Türkiye'nin en zengin on oyuncusu. on numara Necati Şaşmaz. dokuz numara Halit Ergenç. sekiz numara Aras Bulut İynemli. yedi numara Alişan. altı numara Engin Altan Düzyatan. beş numara Kenan İmirzalıoğlu. dört numara Özcan Deniz. üç numara Emrah. iki numara İbrahim Tatlıses. bir numara Burak Özçivit. Peki sizlere soracak olursak en fazla ücreti kim hak ediyor? Yorumlarınızı bekliyoruz.